Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün tek başıma bir obby oynayacağız. Hazırsanız videomuza başlayalım. Vay canına. Görüşümüzü yaptık. Bunlar Robux'lu mu diye bakıyorum ki evet Robux'lu. Böyle obby'leri seviyorum ama yanmayı sevmiyorum dediğim gibi. Yapacağız. Arkadaşlar siz benden Granny videosu bekliyorsunuz. Granny'yi yakın zamanda çekeceğim. İlk başta practice modunda easy modları falan öyle geçeceğiz. Merak etmeyin yani yakında onlar da gelecek. Hemen buraya geçeceğim. Hemen hızlı hızlı geçeceğiz. En sonra ben kalmışım. Gerçekten ya. Gözde oynayalım. Ve bakıyoruz. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Tam da o sonda yandım ama checkpoint'imizi aldık. O yüzden çok mutluyum. Devam edelim. Burada galiba direkt ben geçiyoruz. Yine bir checkpoint'imizi aldık. Oyuna şarkı da koysalardı iyi olurdu bence ama yine iyi bir şey. Güzel yani güzel olmuş. En son galiba ben kaldım. Hiç kimse yok çünkü. Challenge videoları da yakın zamanda gelecek arkadaşlar. Burada galiba doğru kapıyı mı bulacağım onu bilmiyorum ama galiba bakayım. Evet doğru kapıyı bulmuş. Onu öğrendim. Sarı. Hadi yeşil olsun. Aa attım gerçekten doğru tutuyor. Mor diyelim. Bu sefer yine kırmızı. Arkadaşlar nasıl salladığımı bilmiyorum ama güzel tutturdum. Lütfen beni oradan başlatma. Tamam güzel. Bunu geçeceğiz. Eğer böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup beğenirseniz bir de bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Başlıyoruz. Buraya geçeceğiz yavaş yavaş. Checkpoint'imizi aldık. Balonların üstünden zıplayacağız. Şimdi yapalım. Hızlı hızlı bunu bitirmeye çalışacağım. Bitirdik. Bitiremedim. Burayı hızlı hızlı bitireceğim.
Zikzak çizdik. Allah Allah, benim parmağım dokunuyor, o yüzden yapamadım. Halde. Halı ama Robux'lu. O yüzden yapamıyoruz. Fakiriz fakir, Robux'umuz yok arkadaşlar. Ve yine öldük. Şaşırdık mı? Hayır. Arkadaşlar ben bu arada başka günlerde de Escape Running Hell videosunu da çekeceğim. O oyunda çok iyiyim. Boss'a kadar geçmiştim bir kere ama size onun videosunu çekmedim. O yüzden videosunu da çekeceğim. Bunu gözle oynayacağım. Ki bu beni götürüyor ve çok güzel. Öldüm. Ama checkpoint'imizi aldık. <coughs> Evet. Yine öldük. Burayı tam da böyle oynarsanız geçersiniz arkadaşlar. Şöyle şekilde. Bakalım bu beni götürüyor mu? Hayır. Başka videolarda da Squid Game çekeceğim. <coughs> Canlı yayın açacağım. Canlı yayına da katılırsanız mutlu olurum. Ya yarın saat 20'de canlı yayınımızı başlatıyorum. Herkes olsun orada. Kardeşim Rumeysa ile beraber oynayacağız. Zıplama tuşuna basılı olarak geçiyorum. Ve yine öldüm. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. Kimler varmış? Chess diye bir arkadaşımız var. O en öndeymiş. Onu öğrendik. Ama olsun, geçeceğiz. Sıkıntı yok. Ben nereye gidiyorum acaba? Arkadaşlar bir önceki Brookhaven oyunumuzda gizemlerini çekmiştik. Onun part 2'si de gelecek. Bize doğruyu mu bulacağız acaba? Evet galiba. Bakayım. Sarı bizi öldürüyormuş. Evet, onu öğrendim. Hemen mor, yeşil. Hadi bu da siyah olur. Kesin. Doğru bildik. Buraya yine basılı tutmak istiyorum ki hızlı hızlı geçelim. Bu yine bizi mi götürecek? Hayır. En sevdiğim renk gelsin. Evet geldi, geçti. Maviydi. Evet, burada ne yapıyoruz?
Evet, yine öldük. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda korkunç pizzacıyı çekeceğim. Sonra Barry's Prison Run diye bir oyunumuz var. Böyle osuruklu bir polisten kaçacağız. Oyunu da çekeceğim. Kaç kişi yani birkaç kişi arkadaşlar birkaç arkadaşım onlardan istemiş. O yüzden ben de bunu çekeceğim. Böyle videolarımı istiyorsunuz, abone istiyorsunuz ama abone olmadan geçiyorsunuz. O yüzden sevmiyorum. Öyle yapmayın. Oo, burası çok güzeldi. Yine çıkabiliyor muyuz acaba? Bir deneyelim. Vay be. Bir kez daha kaymak istiyorum çünkü çok güzeldi. Hadi hep beraber. Hop. Hadi niye kaymıyorsun ya? Hadi be, kaymadı. Olsun. Burada hedef tahtasına mı acaba vuracağız? Hayır. Evet, öleceğimizi biliyordum. Arkadaşlar pek zamanım yok. O yüzden bu videoyu sadece 10 dakikalık yapacağım. Kaldığımız yerden yine devam edeceğim. Merak etmeyin, unutmayın. Öldüm. Keşke Robux'um olsaydı, böyle güzel şeyleri almayı ben de çok isterdim ama maalesef ki alamıyorum. Bunu geçeceğim. Öldüm. Parçalarıma ayrıldım, görüyorsunuz. Arkadaşlar ben Granny'yi hem tableti yükleyip hem de Roblox versiyonunu oynayacağım. Multiplayer Granny. Granny'de Practice modu varmış. Onu biliyorum zaten. Practice modunda deneyeceğiz ilk başta. Ama ben checkpoint'imi aldım. Sıkıntı yok. Almadım mı? Ha, almışım. Hadi be. Hadi be. İlk başta Practice modundan sonra Easy modunda oynayacağız. İlk başta Dede ile sonra Granny ile sonra ikisiyle beraber oynayacağım. Practice modunda 3 bölümden kaçmaya çalışacağım. Yapabilirsek yaparız.
Arkadaşlar bu videomuz bugünlük bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kaldığımız yer burası. Buradan devam edeceğiz. Çünkü pek zamanım yok. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Aşağıdan abone olup videomu like atarsanız, bir de aşağıdan bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bu güzel bir video oldu. Bir dahakine başka videolar gelecek. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.